Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mobizen'e nasıl resim koyulur onu göstereceğim arkadaşlar. Mobizen uygulamasını biliyorsunuzdur. Bir kayıt uygulaması. Ben de ona resim koymayı bilmiyorum. Yani resim koyulduğunu bilmiyordum. Şimdi yeni öğrendim. Ona resim koymak için önce Mobizen'e giriyoruz. Kayıt derken Mobizen'e giriyoruz. Girelim. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey gelecek sizde. Burada çektiğim Mobizen'le çektiğiniz videolar gelecek. Şurada arkadaşlar ayarlar diye bir tane tuş var. Yani yazmamış ama ayarlar tuşu bu. Üstünde N harfi yazmış. Ona tıklıyoruz ve arkadaşlar Mobizen ayarlarına giriyor. Şurada arkadaşlar Artistik seçeneği diye bir tane tuş var. Yani şurada sizde Mobizen M yazacak. Mobizen yani. Ben şekil resim koyduğum için böyle çıkıyor. Böyle düşüyor. Ona giriyorsunuz. Girelim. Sonra arkadaşlar istediğiniz resmi koyabilirsiniz. Şu resim tuşundan basıyorsunuz ve resmi çekebiliyorsunuz. Seçebiliyorsunuz kendi galeriyasınızdan. Arkadaşlar burada da resmi bakın, yani Mobizen'i büyütme var. Kayıt sırasında değiştirilemez diyor. Yani ben kayıt sırasındayım onun için. Arkadaşlar ama şunu şöyle ileriye getirdiğinizde şu işaret büyüyor. Şimdi oynattığım işaret büyüyor. Ben kayıtta olduğum için değiştiremiyorum. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi Mobizen'e nasıl resim koyulur onu gösterdim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın. Gelecek sefer görüşmek ümidiyle hoşça kalın.